Merhaba arkadaşlar. Çarpanlar ve katları öğrendik, işledik konularımızı, sorularımızı çözdük. Şimdi artık üslü ifadelerdeyiz. Bu videomuzda öncelikle üslü ifadeleri bir hatırlayacağız. Neler öğrenmiştik önceki sınıflarda, neler işlemiştik. Onları ufak bir hatırlayacağız. Daha sonra bir sonraki videomuzda yeni bu senenin konusunu işleyeceğiz. Şimdi gelin başlayalım. Üslü ifadeler ne şekilde gösteriliyordu? A üssü B şeklinde gösteriyorduk. Ne diyorduk? B tane A'nın çarpımı diyorduk. A'nın yan yana yazılıp çarpımıydı değil mi? A çarpı A çarpı A çarpı şeklinde gidiyor. B taneydi. Hemen altta örneğimiz var. 2 üssü 6 demiş. O zaman ne yapacağım? 6 tane 2'yi yan yana yazıp çarpacağım. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. 32 kere 2 64. Sonucumuzu yazdık. Okunuşları vardı. Ne şekilde okuyorduk? A üssü B ya da A'nın B'inci kuvveti olarak okuyorduk. Ve biz 5. sınıfta sayıların karesi ve küpü diye bir ifade öğrenmiştik. Karesi neydi? İkinci kuvvetiydi. Küpü neydi? Üçüncü kuvvetiydi. Hemen sorularımızda hatırlayalım. 5'in ikinci kuvveti yani ya da 5'in karesi olarak ifade ediyorduk. Hemen çözelim, neydi? 5 çarpı 5. Nedir? 25. Okunuşlarını da yazalım. Ne diyorduk? 5'in karesi olarak okuyorduk. Ya da işte 5'in ikinci 5 üssü 2 ya da 5'in ikinci kuvveti. Aynı şekilde 3'ün küpünü vermiş. Çözelim. 3 çarpı 3 çarpı 3'tü. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. Bunu nasıl okuyorduk? 3'ün küpü şeklinde. Bunların özel okunuşları vardı değil mi? Hemen diğer örneğimize bakalım. 4'ün karesi demiş. O zaman 4 çarpı 4'ten 16. Hemen yazalım. 4'ün karesi ya da 4 üssü 2 ya da 4'ün ikinci kuvveti. Diğerlerini yazmıyorum. 2'nin küpü demiş. Hemen 3 tane 2'yi yan yana yazdım. 2 çarpı 2'den 4, 4 çarpı 2'den de 8 diyoruz. Bunu da hemen okunuşunu yazalım. 2'nin küpü.
Özel okunuşlarını belki sorabilir, çıkabilir karşınıza. Yani bir hatırlayalım dedik. Başka neler öğrenmiştik? Sadece karesi ve küpü değil de artık daha büyük üsleri de vardı. Mesela 3'ün 4. kuvveti diyor. Zaten üslü sayıların mantığını biliyoruz. Ne yapacağız o zaman? 4 tane 3'ü yan yana yazıp çarpacağız. 3 kere 3 9. İsterseniz bu şekilde gruplayıp da çarpabilirsiniz. İsterseniz tek tek çarparak gidebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81 dedik. 2'nin 5. kuvveti demiş ya da 2 üssü 5'ti. Nasıl okursanız hemen yapalım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32. Altta 8 üssü 1 demiş. Bunda bir tane 8'i çarpacağız, yani 8. O zaman buradaki genellememiz neydi? Hemen hatırlayalım. Sayıların birinci kuvveti her zaman kendisine eşitti. Yazmıyorum arkadaşlar. İsterseniz not alabilirsiniz videoları durdurup. Alttaki örneğe bakalım. 1'in 5. kuvveti. Yani 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1. Ne olur? 1 kere 1 1. Yine 1 kere 1 1. Yine 1 kere 1 1. Yine 1 kere 1 1. O zaman buradan ne çıkarım yapmıştık? 1'in kuvvetleri yine 1'e eşitti. Altta bir örneğimiz var. 0'ın 3. kuvveti demiş. Yani burada da yine 0 çarpı 0 çarpı 0'dan sonucumuz ne oldu arkadaşlar? 0. O zaman buradaki genellememiz, çıkarımımız neydi? 0 hariç 0'ın kuvvetleri yine 0'a eşitti. Altta vermiş 3'ün 0. kuvveti. Burada da kuralımız neydi arkadaşlar? 0 hariç sayıların kuvveti, yani 0. kuvveti her zaman neye eşitti? 1'e eşitti. Bunu unutmuyoruz. Peki biz hep 0 hariç diyoruz. 0'ın 0. kuvvetine tanımsız arkadaşlar. Bunu ilerleyen zamanlarda, ilerleyen kademelerde öğrenebilirsiniz seçtiğiniz bölüme göre. Hemen şunlara yeni bir örnekler yapalım. Biz dedik ki 8'in, yani bir sayının birinci kuvveti kendisine eşit. O zaman mesela büyük bir sayının diyelim 4 basamaklı işte 3158'in birinci kuvveti ne olur? Gene 3158 olur değil mi?
1'in kuvvetleri yine 1'e eşitti. Hemen bir örnek çözelim. İşte 1'in demiş mesela 2022. kuvveti. Korkmuyoruz, şaşırmıyoruz. Çünkü biz ne biliyoruz? 1'in kuvvetleri 1'e eşit. 0'ın kuvvetlerini öğrenmiştik. 0 hariç olan kuvvetlerini. Mesela diyor ki bize örnekte 0'ın 1994. kuvveti demiş. Yine korkmayacağız çünkü biliyoruz 0 hariç 0'ın kuvvetleri her zaman 0'a eşit. Sayıların 0 hariç olan sayıların 0. kuvvetini demiş. Bunu öğrenmiştik. 1'e eşit olduğunu öğrenmiştik. Mesela bize dedi ki soruda 51.789'un 0. kuvveti dedi. Ben bunu nasıl yapacağım demiyoruz. Çünkü 0. kuvvetin 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Zaten 0'ın 0. kuvvetinin tanımsız olduğunu öğrendik. 10 üzeri 4 demiş. Biz ne yapıyorduk? 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10. Ne oldu? 10 kere 10'dan 100. 100 kere 10'dan 1000. 1000 kere 10'dan 10.000. Bu onun kuvvetlerinde bize sorular sadece bu şekilde çıkmıyordu. Ne soruyordu? Mesela basamak sayısını soruyordu. Veya sonunda kaç sıfır vardır diye soruyordu. Hemen bir inceleyelim. Kaç sıfır var? 1, 2, 3, 4 sıfır var. Sonunda 4 sıfır var. Ve kaç basamaklı arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 basamaklı. O zaman buradan neyi anlayacağım ben? Onun kuvvetlerinde üssüm kadar sıfırım var ve bir fazlası üssün bir fazlası kadar da basamak sayısı var. Hemen alttaki örnekte bakalım o zaman. 10 üssü 18 demiş. Sonunda kaç sıfır olur? 18 sıfır olur. Şöyle sonundayı unuttuk. Şuraya ekleyelim. Sonunda 18 sıfır olur. Peki bu kaç basamaklı olur? Üssün bir fazlasıydı. Yani 19 basamaklıdır. Bir de her zaman onun kuvvetlerini hani böyle tek olarak vermiyordu. Önünde çarpan olarak veriyordu. Bir de onları inceleyelim önce. Ne demiş? 23 çarpı 10 üssü 2. Yani 2 tane 10'un da çarpımı. Bunun sonucu ne oldu? Zaten 10 kere 10 100. 23'ü de çarparsak 2300. Bu sorularda da yine söylüyordu. Bu tarz ifadelerde de söylüyordu. İşte soruyordu bize sonunda kaç sıfır var, kaç basamaklı. Bakın yine kaç sıfır var? Sonunda 2 sıfır var. Ve kaç basamaklı? 1, 2, 3, 4 basamaklı.
O zaman neydi? Yine üssüm kadar. Sonunda sıfırım vardı ve üssüm cepte. Önündeki çarpanın basamak sayısı kadar. Üssüm cepte. Önündeki sayının basamak sayı, çarpanımın basamak sayısı kaç? 2 basamaklı. Topluyorum. Kaç basamaklı oldu arkadaşlar? 4 basamaklı. O zaman hemen bir alttaki örneği inceleyelim. Bakalım. 35 çarpı 10 üssü 9 demiş. Sonunda kaç sıfır olur? Sonunda 9 sıfır olur. Peki benim bu sayım kaç basamaklı olur? Neydi? Üssüm cepteydi. 9 cepte. Öndeki çarpanım kaç basamaklı? 2 basamaklı. O zaman kaç basamaklıdır arkadaşlar bu sayımız? 11 basamaklı. Hemen alttaki örneğe bakalım. Sanki bunun çarpanı biraz daha büyük gibi. Ürkütücü durmasın sakın. Neydi? Üssüm kadar sıfırım vardı. Sayımızın sonunda 7 sıfır vardır. Kaç basamaklıydı? Üssüm cepte. Öndeki çarpanımız 1, 2, 3, 4 basamaklı. Bu da 11 basamaklı. Evet, bunları da öğrenmiştik. Bir de üslü ifadelerde tam sayıların kuvvetlerini de öğrenmiştik. Yani negatif tam sayılarımızın da kuvvetlerini öğrenmiştik. Burada bizim dikkat etmemiz gereken ne? Bu negatif tam sayılarda parantez var mı yok mu? Varsa nerede? Hani hangi sayıları kapsıyor şeklinde. Hemen bir bakalım. Eksi 7'nin parantez içinde ikinci kuvveti demiş. Bakın burada parantez eksi 7'yi kapsıyor. Yani eksi 7'den eksi 7'yi yan yana iki kere yazıyoruz. Ve çarpıyoruz. Neydi? 7 kere 7. 49. Eksi ile eksinin çarpımı zaten pozitifti. Hatırlıyoruz. O zaman sonucumuz 49'dur. 11'in ikinci kuvveti demiş. Zaten pozitifleri biliyorsunuz. 11'in iki kere yan yana yazılıp çarpımı. 11 kere 11 ne yaptı arkadaşlar? 121. Bakın burada eksi 5 üssü 4 demiş. Altta da aynı örnekleri verdim fakat hani parantezlerin yerleri farklı. Daha net bir şekilde görelim diye. Bakalım burada parantez olmadığı için 4 sadece, yani üstümüz sadece 5'i kapsıyor, eksiği kapsamıyor arkadaşlar. Burada sayımızı yan yana yazıyoruz. Üst kadar. Ne yaptı? 5 kere 5 25. 25 kere 5 125. 125 kere 5 625. Eksimizi sayımızın önüne yazıyoruz.
Hemen alttakine bakalım. Bakın burada parantezimiz var. Eksi 5 parantezi almış. Üstü 4 demiş. Yani bu 4'üm eksi 5'in kuvveti. O zaman eksi 5'i yan yana 4 kere yazıp çarpıyorduk. Ne oldu? İsterseniz bu şekilde tek tek de çarpabilirsiniz demiştim. Gruplayarak da nasıl kolayımıza gidiyorsa. Hemen gruplayarak yapalım bunda. 5 kere 5 25. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 5 kere 5 25. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 25 kere 25 oldu artık. Ne oldu? 625. Bu artı ile artının çarpımı zaten yine artıyı da hatırlıyoruz. Bakın burada sonucumuz pozitif çıktı. Burada ne çıkmıştı? Negatif çıkmıştı. Bir de şu şekilde parantezlerimiz oluyor. Şöyle ayıralım. Alttaki soruyla karışmasın. Bir de şu şekilde veriyordu bize. Eksi 5 üssü 4 parantezi dışarıda vermiş. Buna yalancı parantez diyoruz arkadaşlar. Aldanmayın sakın. Hani parantez var. Evet, bunun sonucu pozitif çıkacak diye. Yani pozitif çıkabilir. Eksi 5'i eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı eksi 5 yapmıyoruz. Çünkü neden? Parantez dışarıda. Yani buradaki 4'üm yine sadece 5'in kuvveti 5'i kapsıyor. O zaman sonucumuz ne olur? Yine 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5 neydi? 625 eksi yönüne yazdık. Sonucumuz ne çıktı? Eksi 625. Hemen şuradaki örneklerimize bakalım. Eksi 3 üssü 1 demiş. Neydi? Eksi 3. Zaten birinci kuvvetleri biliyoruz artık. Sonucumuz eksi 3. Eksi 3 üssü parantez içinde 2 demiş. Ne yapıyoruz? Eksi 3 çarpı eksi 3'ten sonucumuz ne çıktı? 3 kere 3 9. Eksi ile eksinin çarpımından da pozitif yani artı. Sonucumuz 9 çıktı. Eksi 3 üssü 3 demiş. Burada eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3 dedik. Sonucumuz ne oluyor arkadaşlar? 3 kere 3 9. Eksi ile eksinin çarpımından artı 9. 9 ile 3'ün çarpımı 27. Artı ile eksinin çarpımı neydi? Eksiydi. Sonucumuz ne çıktı? Eksi 27. Hemen alttakine bakalım. Eksi 3 üssü 4. 4 tane eksi 3'ü yan yana yazıyoruz. Hemen çarpalım. 3 kere 3 9. Eksi ile eksinin çarpımı pozitif. 3 kere 3 9. Eksi ile eksinin çarpımı yine pozitif. 9 kere 9'dan 81. Zaten artı ile artının çarpımı 81. Artı. Sonucumuz ne çıktı? Artı 81. Bakın burada şöyle alalım. Bakın burada birinci negatif tam sayının birinci kuvveti yani tek kuvveti yine ne çıkmış? Negatif çıkmış.
Altında negatif tam sayımızın ikinci kuvveti yani çift kuvveti. Bakın pozitif çıkmış. Burada neydi? Negatifti. Burada pozitif çıktı. Üçüncü kuvvet yani tek kuvvet yine ne çıktı arkadaşlar? Negatif. Dördüncü kuvveti çift kuvvetimiz ne çıktı? Pozitif. O zaman genellememiz neydi bizim burada öğrendiğimiz durum? Negatif tam sayıların, yalnız burada dikkat edin paranteze yine. Çünkü parantez olmazsa bakın şu sorumuzda da yine bakın çift kuvvet ama sonucumuz ne çıktı? Eksi. Çünkü neden? Parantezimiz yok. Parantez var mı yok mu? Buna dikkat ediyoruz her zaman. Notumuza devam edelim. Negatif tam sayıların tek kuvvetleri ne çıkıyor? Yine negatif. Çift kuvvetleri pozitiftir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Zaten öğrenmiştik öncesinde. Ufak bir hatırlayalım dedim konuları. Şimdi bu videomuz burada bitiyor. Hatırlatmalarımız burada bitiyor. Hemen bir sonraki videomuzda artık bu senenin konularına geçeceğiz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.